Abi karavan açıldı tabii, çok güzel oldu. Hatta sabah da burada bir kalabalık vardı. Şimdi birkaç tane daha eksik kaldı. Tabii tuvalet, e, banyo eksikliği de giderildiği zaman sahilimiz daha canlı bir yer olacak gibi gözüküyor ki bu sene bunun izleni, izlemini de verdi. E, sabahtan beri satışı yapıyor. Herkes de memnun. Biz de memnun kaldık. Geldik biz de yemeğimizi yedik burada. E, çeşit olarak da köfte, balık, e, sucuk yapıyormuş abi galiba. Yani ilk başta böyle çeşitle girmek de güzel oldu bizim için. İstediğimiz yemeği yiyebiliyoruz. İnşallah devamı da gelir. Eksikler de giderilir. Belediye çalıştıkça biz memnun kalıyoruz. Bu diğer eksikler de giderildiği sürece burası sahilimiz daha canlı olacaktır diye düşünüyorum. Abi e, tuvalet eksikliği var. En basitinden insanlar buradan karşıya geçmek durumunda kalıyorlar tuvalet için. E, banyo var. E, insanlar denizden çıktıktan sonra temizlenemiyorlar. Pis gitmek zorunda kalıyorlar. O eksikler de gideril, giderildiği zaman tabii ki daha güzel bir çevre düzenlemesi de yapıldıktan sonra daha güzel bir yer olacağını düşünüyorum.
Ee, ben belediye çalışanıyım. Bugün ilk satışlarımızı yaptık. Bayağı ilgi oldu. Malzememizi erkenden bitirdik. Ee, yoğun bir ilgi oldu. Çok güzel oluyor. Tabii ilgi alaka güzel oluyor. Bugün tost ve balık ekmeği, e, köfte ve balık ekmekle başladık. Balık ekmeği bayağı halkımız sevdi, ilgilendi. Ee, yoldan geçenler de istiyor. Arabayla durup e, balık ekmek isteyenler oldu. E, Bundan sonra da yine tost, hamburger o tarz ürünler devam ediyor. Satışımız devam.
Eee, vallahi bu sahilimizde çadırlar olsun, bugün karavanın kurulması olsun, eee, her şey gerçekten çok güzeldi. Hatta ben, eee, balık ekmek olsun, köfte ekmek olsun, eee, tadına da baktım. Gerçekten çok lezzetli ve, eee, burada karavan kurulmuş olması bence ilçemiz adına da çok güzel bir yenilik. Hem burada insanlar denize nazır bir şeyler atıştırabiliyorlar. Eee, çayınızı kahvenizi de burada yine denize nazır bir şekilde yudumluyorsunuz. Eee, bu açıdan çadırlarla da çok güzel bir bütünlük olmuş. Ama tabii ki şu anda, eee, ufak tefek eksikler hâlâ olabilir. Eee, lavabolar olsun, soyunma kabinleri, duşlar olsun vesaire. Onlar da tamamlandıktan sonra inanıyorum ki, eee, burası çok daha canlanacaktır ve, eee, karavana da daha çok müşteri gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü yeriniz de gerçekten çok güzel. Eee, ben şu anda bugün, eee, burada gezme, buranın tadını çıkarma şansı elde ettim ve gerçekten gördüklerimden çok memnun kaldım. Bir Sürmeneli olarak, eee, çok hoş buldum gerçekten.